Kaç senedir ben seni çok senedir görmüyorum.
En son 2007'de. Tam tarih veriyorum bak.
Şaka söylüyorsun.
Tabii Nisan, Mayıs. Aziz Birsin'in zayıflama kampı. Bir yerdeydik böyle.
Aa, aa. <laughs>
Suları içip sabah yürüyüşleri yapıp tabii.
Ay yürüyüşler yapıyorduk.
Hatta bir komik fotoğrafımız var. Sen balerin gibi ayağını kaldırmıştın.
Doğu.
Böyle bir şeyler var.
Aa, aa, o bak oralara kadar iki bayağı zaman olmuş ya.
Tabii. Evet.
Hala gitmiyorsun herhalde. Şu anda iyi gözüküyorsun çünkü.
Yok gidiyorum canım. Yani gidiyorum değil, o kadar çok seyahat var ki. Konserler bir yandan. Bir yandan da böyle ipsiz uçurtma diyor artık arkadaşlar bana. Evde çiçek bile tutmuyorum sorumluluk almamak için. Canım istiyor Bodrum'a gidiyorum. Canım istiyor İzmir'e gidiyorum aileyi görmeye.
Ha, sen İzmirlisin.
Evet.
Yani adının Ege oluşu. <laughs> Hayır yani <laughs> Ege bölgesinde başka bir yerde olabilirdi.
Evet.
Nereden anladım biliyor musun? Çünkü gelen bilgiler arasında Maria Rita Epic'ten ders aldığın var.
Evet.
Maria Rita Epic'in de
Müzik okulu vardı.
amcasının karısından ben İngilizce dersi Madame İpek.
Aa.
<laughs> Maria Rita'yı çok iyi biliyorum, tanıyorum yani hani çok şey buradan selamlar.
Buradan selam yollayalım. Canımdır benim hala.
Evet gerçekten orada aa dedim Ege yani hani Ege'nin herhangi bir yeri değil, hemşeriymişiz meğer aynı zamanda dedim yani.
Evet. Bak bunca yıldır birbirimizden haberimiz yok.
Aynen bak o biz nerelere gittik. Şekerim yansın dünya demişsin.
Evet.
<laughs> Neden dedim. <laughs> Bu kadar aşk şarkıları varken Yansın Dünya'da muhakkak ki aşk şarkısı dinlemedim.
İyi.
Şimdi seyredeceğiz ve dinleyeceğiz beraber de.
Tamam.
Şimdi okurken bir yansın, aa Ege'ye ne oldu ya dedim, bizim romantik Ege.
Yani bir kere ne oldu? Suya battı, dünya baştan kuruldu. Belki bu dünyadan şikayetçiyiz, yansın bir daha baştan başlasın.
Ha, battıktan sonra mı yazdın bunu? <laughs> Ne diyeyim ya?
Ya aslında şöyle söyleyeyim. Dünyada şu an en kolay şey benim için su içmek kadar kolay beste yapmak. Hani
Çok acayip bir yetenek değil mi?
yeteneğin yanında bestecilik çalışılarak da öğrenilen, pratik yapılarak öğrenilen bir meslek. Yani sadece duygu geldi, ilham geldi değil. Bu bir meslek. Yeterince eğer pratiğini yapmışsan, yeterince çalışıyorsan artık nasıl şarkı yapman gerektiğini biliyorsun. Özellikle yaşadığın coğrafyanın neyi sevdiğini biliyorsan, hangi sözler dikkatini çekiyorsa, nakarata hangi cümleyi koyacaksan, şarkıyı nasıl açacaksan ki bu konularda benim uzmanım Maria abladır zaten. Bestecilik dersi almıştım.
Hmm.
O yüzden yazmakla ilgili bir derdim yok. Bunu da böyle bir arkadaşıma Buziki Orhan, ya bak aslında şöyle bir şarkı yapmalısın Yunan kafasında diye. Çünkü çok iyi bir buzukici. Ben ona çaldım. Allah Allah dedim, bu galiba güzel bir şey dedim. Yarım saat sonra da bütün sözü müziği çıktı ve ben şarkıyı kenara koydum.
Şaka diyorsun.
Evet, yani Orhan'a da vermedim. Fakat şarkı bir yerde dolanıyor. Bu sivilce gibi bir şey. Yani şurada <laughs> duruyor. Bunu bir şey yapman lazım. Yani rahatsız ediyor.
Bir sıkmak istiyorsun ha.
Evet ve aranjöre verdim.
<laughs> Bir patlatmak istiyorsun. <laughs>
Aranjöre verdim. Şarkı giderek büyüyor, büyüyor, o büyüyor artık böyle hani artık ne diyeyim, aa falan değil. Sadece bunlar çocuğun gibi yani o doğmak istiyor ve giderek büyüyünce onun doğumuna izin vermek zorunda kalıyorsun. Ya şaka değil, ben artık beste yapmak istemiyorum. Öyle bir durumum var.
Tövbe de.
Ya tabii Allah vermiş bu yeteneği ama hani günümüz dünyasında, dijital dünyada artık şarkıların çok fazla ömrü yok.
Büyük konuşma ayol, olur mu öyle şey?
Şans da tanımıyor. Çünkü şarkılar aslında senden bir parça olduğu için onun bir ruhu, bir kimliği, bir kanı canı var ve bir kaderi var haliyle. Ve sen o kaderini görmek istiyorsun ama doğduğu dünya yaşayabileceği bir dünya değil. Oksijeni alabileceği, hava alabileceği bir dünya değil.
O dünyaya göre yapmayı da sen mi tercih etmiyorsun?
Dünyada böyle artık bu sistem yok. Yani şarkıların ömrü tüm dünyada 2 aylık, 3 aylık. Çünkü algoritma denilen bir canavar var. Yani para kazanmak isteyen bir sistem var. Oraya ne kadar çok şarkı düzenli olarak yüklenirse senin orada yaşamana izin veriyor. Ama bunun bir gerçekliği, bir sanat tarafı yok.
Ama evet, ama şöyle bir şey de var. Şimdi senin şarkılarını, şimdi sen yani bütün hepsi kulaklarımdan geçiyor, gözümün önünden geçiyor. Hepsi çok kalıcı. Şu anda öyle bir şey olmuş olabilir ama bunun kalkıp da 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ne şekilde tekrardan patlayacağı, ne kadar çok insana ulaşacağı da belli değil. Şu anda evet hızlı bir tüketim var, çok haklısın.
Hı hı,
Biraz duygudan insanlar her şeyi çabuk tüketiyorlar. Duyguları da duyguya girmiyor bile zaten yani hani vakti <laughs> duyguda.
hı hı. Vakti olmuyor. Şarkıyı o kadar dinlemiyor. Dinleyemiyor çünkü. <laughs>
Ama şu da var ki eski duygulu şarkılar olmadığı için de giremiyorlar. Ben çünkü yeğenlerim var, bir sürü genç var etrafımda.
Hı hı.
Onlardan hepsinden biliyorum. Hepsi sizin şarkılarınızı dinliyor.
Ne mutlu bize.
Evet.
Evet.
Çünkü hani o çocuklar, onlar da insan. Hani her ne kadar Z kuşağı olsa da bir duyguları <laughs> var yani.
Ama onlar anne babalarından duydukları için yani bir o gelenek de var. Hani hala muhtemelen yeğenlerin evinde kaset vardır.
Yok.
CD vardır.
Yok.
Plak.
Yok.
Nereden duydu bu çocuklar?
İşte bir ben de bilmiyorum. <laughs> Hayır, radyodan duymuşlardır.
Sen mırıldanmışsındır.
Ne bileyim ben işte bir yerlerden muhakkak ki duyuluyor.
Hmm.
Yani gittikleri kulüplerde çalıyor.
Ha öyle bir şey var.
Yani öyle bir şey var sonuçta yani devamlı o hızlı tüketim şarkıları değil.
Öyle bir şey var.
Sizler isteniyorsunuz. Sizlere rağbet var yani. Öyle şey demeyelim. Yansın bu dünya şarkısı dedi. Niye korsan kıyafetinde gelmedin? Ha, çok yakışmış.
Yetişmedi. Terziye verdim ölçüyü ama Payetler dedim ile altın olsun. <laughs> Tabii kapalı çarşı kapalı gelecek belki.
Aha, ondan, ondan. Git, git gel tabii onlar zor iş. Ege çok güzel şarkı.
Evet.
Yani sen Ege ve ama böyle bu çağa da ayak uyduran bir şarkı. Yani şey senin imzan olduğun çok belli ama ha, anladıysan öyle bakma.
Anladım. Yani her zaman yaptığımın dışında bir şey gibi duruyor.
<laughs> Tam şeyi bulamıyorum çünkü. <laughs>
Anladım. Yani aslında şu dönem şey de var. Birincisi dediğim gibi yaparken ben bunu Buzuki Orhan böyle bir şey yapmalısın diye girdiğim için tümüyle Yunan fonetiği üstünden yaptım. Sonra üstüne Türkçe söz yazdım. Yani aslında bu şarkı şu an tüm Akdeniz çanağına uygun ki Orhan şarkı bittikten sonra evet dedik hemen Yunanistan'da birkaç şarkıcıya yolladı zaten.
Evet. Ama senin bütün şarkıların Akdeniz zaten.
Bir zamanlar böyle çalışıyordum. Yani yaparken İspanyol, Fransız, Yunan, Arap fonetiğine uyarak çalışıyordum. Şimdi bu dönemde de biraz şey var, selam çakma var 70'lere, 80'lere, Barış Manço'ya, Kayahan'a, işte bu dönemin ritimlerine böyle bir harman yapıldı.
Evet.
Çünkü 4-5 versiyon yapıldı ki ikinci versiyonu var, üçüncü versiyonu çıkacak. Onu da klip çekiyoruz. Madem dedik başladık. Şey güzel bir duygu. Benim şarkılar çok dile çevrildi.
Şimdi ona bakıyordum.
Evet.
11 dilde yorumlanmış senin şarkılar.
Evet. Hı hı.
Peki bunu yaparken bilmiyordun herhalde değil mi 11 dile yani? Ona göre nasıl yapıyorsun ki, yapacaksın ki?
<laughs> İlk dönemde şarkıları isteyen çok olmuştu ve yaparken İzmir'i biliyorsun TRT kapandığı zaman ERT başlardı. Yani Yunan radyosu televizyona başlardı.
Ha doğru. Ay nasıl seyrederdik?
O yüzden o fonetik bestecilik olarak hiç uzak değil ve sıcak melodiler. Hep onun üstünden yürüdüm aslında. Yani acaba bir gün başka bir dile çevrilir mi diye. Hakikaten de oldu. Yani Yunanca'ya çevrilen ve orada klasiklere giren iki şarkım var.
Hangileri?
Antonis Ramos'un söylediği Madeginete. Hatta dava açtık, kazandık. Tüm dünyada benim adıma tescilli.